Teşekkür ederim.
Oldu. Tamam. Hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü konuya çok detaylı hazırlanamadım ama bizim Almanya'da din konusu böyle bir hazırlığımız olacaktı. Burada iki isim var. Bir tanesi Martin Luther, bir tanesi de Erasmus. Bu ikisinden söz edeceğim çünkü daha fazla konuşmamız gerekirse Almanya'da dini sanırım 3 saatte falan <laughs> bitiremeyiz, mümkün değil. Bu iki isimden Martin Luther'in çok büyük etkisi var Almanya'da. Çünkü bu Protestanlar, Evangelist diyor Almanlar onlara. Bir de Katolikler var. Bunların yanında Ortodoksların pek adı sanı geçmiyor Avrupa'da. Belki de uzun yıllar hiç kimse Protestanlar ve Evangelistlerin içinden, Katoliklerin içinden hiç kimse yapılan her türlü Osmanlı hareketini engellemedi. Yalnızca izlemeyi yeğ tuttular. Ve ne zaman Viyana'ya yaklaşınca ve Viyana'yı kuşatınca Osmanlı, o zaman gözlerini açtılar, eyvah dediler. İşte o tarihten sonra birlik olmaya başladılar. Burada Martin Luther'in fazla etkisi yok ama Erasmus'un çok büyük etkisi var. O daha çok Hollanda yöresinden gelme birisi olduğu için daha Avrupalı, daha geniş düşünen birisi ve dinde kardeşliği öne çıkararak Avrupalıların birleşmesi gerektiğini sürekli söylüyor. İngiltere'de çok samimi görüştüğü dostları var. Bu dinle ilgili her türlü tartışmaları yaptığı kişiler. Erasmus aslında dinle pek yaklaşmak istemiyor. Gittiği her yerde bir şeyin propagandasını yapıyor. Diyor ki artık birleşme zamanı, bütün Avrupa'da barış, birlik istiyorum ve bu birliğin diyor haklı nedenleri olacak ve bu birlik diyor mutlaka başarılı olacak. Aksi halde diyor Osmanlı bütün Avrupa'yı ele geçirebilir. Ve bu tarihten sonra bütün tarih değişiyor. Tarihin Akışı değişiyor ve bu yüzden biz bu iki kişiyi anmakla burada Almanya'da din ve bugünkü oluşum, bugün Avrupa Birliği'nin oluşmasına giden yolu en kısayı kestirme bu şekilde açıklayabiliyoruz. Bizim burada yapmamız gereken belki de bir Arap Birliği'ydi, belki de İslam Birliği'ydi ama biz bunu başaramadık. Bunun çeşitli nedenleri var. Bir tanesi bazı sultanların mezhep ayrılıkları yüzünden sürekli anlaşmazlıkları var komşu ülkelerle. Bugünkü İran'ı düşünün, Şiileri ve ülkemizdeki durumu düşünün, Alevi-Sünni karşıtlığını düşünün. Bunların yani tarihte çok derin kökleri var ve biz oralardan geldik aslında bugüne. Biz demek ki Erasmus'un o başarısına hiçbir zaman ulaşamayacak, yani ulaşmasını çok isterdik. Öyle bir bilim insanı keşke bizde de olsaydı. Olamadı. Ama bugün bakın giderseniz herhangi bir Avrupa ülkesine üniversitelere kayıt yaptırmak isterseniz Erasmus programıyla <laughs> karşılaşırsınız. Bu kesindir. Bunun da nedeni hem Martin Luther'in kiliseye gidip 90'a yakın, 96 madde sanırım yazdığı bir şey var. Protesto var, bir fikir açıklaması var. Öyle diyelim Türkçesi. Bu fikir açıklamasında dinin ters, çirkin, insanlık dışı yorumlarının bulunduğunu falan ortaya koyuyor. Lafı döndürerek, dolaştırarak yazdığı halde bunu sonunda düşman ilan edip Papa karşı koyuyor, çağırıyorlar, kendisini savunmasını istiyorlar. En büyük cezaları vermeyi planlıyorlar ama bunları başaramıyorlar. Çünkü Martin Luther sözünde duruyor, asla bir adım geri atmıyor ve bu sonuçta bugünkü evangelistler, yani Protestan halkın, Katoliklerin ağır baskıları altında dinin, Katoliklerin görüşüyle ne kadar halktan istediği, zorladığı bilim dışı ne varsa bunların tamamını silip atıyor. Yani bizde bu da olmadı. Çünkü konu birbirini açıyor. Buradan dinden hemen siyasete geçiyoruz. Burada yapılan en büyük hata bence bütün İslam dünyasında biz Avrupa'da aydınlanma yürürken, Avrupa'da aydınlanmaya hazırlıklar varken diyelim daha o zamanlar böyle bir adımı atacak gücü kendimizde bulamamışız ne yazık ki. Üstelik de bilimde, hele tıpta çok güzel gelişmeler olduğu halde İslam ülkelerinde o zamanlar bunu ilerletemedik. Bir tek İspanya'da Bu gelişme oldukça ileri. Hem İbranice hem Arapça hem de İspanyolca yazılmış o dönemde bilim kitapları var ve o kütüphaneler bunlardan faydalandı. Daha sonra İspanyollar kendi ülkelerinde o zamanki Müslüman kentleri bir bir ele geçirdiklerinde İspanya'da bu kitaplardan yararlandılar ve bu bilimi, orada elde edilmiş bilgiyi dünyaya yaydılar. Ve nerede kullandılar? Denizcilikte kullandılar. Daha sonra başka Asya ülkelerine yol aradılar ya, İpek yoluna gitmektense denizden dolanalım derken Amerika'ya çıktılar ve ne yaptılar? Amerika Birleşik Devletleri hariç birçok bölge İspanyolca ve Portekizce konuşan insanların bulunduğu ülkeler haline geldi. Bugün bile böyle. Brezilya ile Korsika dışında, Costa Rica dışında bütün ülkeler, güney ülkelerinin tamamı İspanyolca konuşuyor bugün. Ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de korkulu rüyası bugün Amerika Birleşik Devletleri'nde İspanyolca konuşanların sayısı her yıl sürekli artıyor. Nedeni de dil baskısı var ve çok fazla göç var Amerika Birleşik Devletleri'ne. Bakın biz bu dönemi de, o denizciliği de, onların da hiçbirini başaramadık. İpek yolu zaten elimizdeydi, denizden yolu aramadık ve hangi padişahtı bilemiyorum, bir kaptanı derya, yani denizcilik o zamanki kuvvetlerinin başı, diyor ki padişah biz de gidelim, bakın yeni dünya diye bir yer bulundu. Amerika'yı kastediyor. Amerika'nın kıtasının güneyi ve kuzeyini birlikte kastediyor. Böyle bir yer bulundu dediği zaman, biz de gidelim dediği zaman bize ne oradan diyor. Biz Avrupa'yı ele geçirelim bize yeter diyor. Yani bunu lütfen beynimizin bir köşesine not edelim. Yani ufak iş, Avrupa'yı ele geçirmek çok kolay. O yüzden biz niye gemiler yapalım, niye o kadar uzaklara gidelim, niye sıkıntı yaşayalım peşindeler. İngilizler neyin peşinde? Bunlar Habsburg Krallığı'ndan sonra Almanya'da gelişen bilim, teknoloji, bu matbaanın gelmesi, bu birçok konu İngiltere'ye bir prensin gitmesiyle tamamen değişik bir Avrupa yaratıyor. Çünkü adaya giden kişi Alman prenslerinden bir tanesi, İngilizler tarafından hiç benimsenmeyen, kabul edilmeyen bir şahıs, bir adam. Ona yaveri var, yanında çok önemli fikir adamı destekleyen bir ekibi var. Bunlar diyorlar ki sen Winchester Sarayı'nı yeniden inşa et, oradaki o harabeyi kaldır ortadan ve onların soyadını al, İngiltere seni kabul eder diyorlar. Kral olarak kabul eder. Ve bu gerçekleşiyor.
Bu olduktan sonra bugünkü İngiliz sülalesi her yıl Almanya'daki akrabalarını görmeye, ziyarete gelirler. Bunu Türkiye'de bilen yoktur. Evet. <laughs> Şimdi bunun getirdiği yenilikleri size söyleyeyim. Bu insanlar Habsburg Krallığı'ndan beri ve Avusturya, Macaristan, Almanya İmparatorluğu döneminde de çok güçlüler. Bu aileler prensliklerini ve Prusya Krallığı'nın sonradan bütün Almanya'nın yönetimini ele geçirmesine kadar o arada İngiltere'de böyle bir gelişme olduğu için İngilizce dili türetiliyor Almanca dilinde. Bakın ve bu İtalyanların, Çin'in, Portekizlerin ve İspanyolların Amerika'dan taşıdığı gemilerle taşıdığı tonlarla altın ve gümüş var. Bunların hepsini, bakın neredeyse hepsini İngiltere'deki kraliçe, o söylediğim sülaleden gelen kraliçedir o. Bugünkü kraliyet ailesinin soyudur. Bunlar çeşitli yörelerden, hatta İngiliz olmayan kaptanlar var, korsanlık yapan kaptanlar. Bunları satın alıyorlar, ele geçiriyorlar. Bu insanlarla özel anlaşmalar imzalıyorlar. Yakalandığınız zaman bizim adımız geçmeyecek diyorlar. Korsansın ve başına ne gelirse gelsin seni kurtarmaya çalışmayacağım. Ama her türlü desteği veririm, gemi de veririm, personel de, tayfa da veririm. Getirdiğin diyor her geminin %10'u senin. Böyle bu şekilde korsanlar gönderiyor ve İspanyolların gemilerini düzenli biçimde soyarak İngiltere'ye taşıyıp bugünkü İngiltere'nin zenginliğini ve o bütün okyanuslarda hani küçücük bir nokta gördüğünüz adada bile bir İngiliz bayrağı varsa işte ona bağlıdır. Oradan türemiştir. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? İspanyollar ve Portekizlerin gemilerini soyarak ve korsanlar sayesinde bugünkü İngiltere'nin zenginliğine ve o kadar okyanuslardaki adacıklara, adalara sahip oluyorlar. Evet, bakın bu büyük düşünmenin sonucudur. Ben bunu dinle, siyasetle böyle ikisine bağlıyorum. İşte bizim ne yazık ki, tekrar ediyorum, onunla sözlerimi bitiriyorum. Ne yazık ki ne bir <laughs> Martin Luther'imiz ne bir Erasmus'umuz vardı. Bunlar çıkmadı, olamadı. O yüzden biz tarihin akışını böyle incelersek bu insanları ve bunların eğitiminden geçen insanları ele alırsak o zaman nerede yanlış yapmışız görme şansımız var ve çok iyi karşılaştırabiliriz o zaman Avrupalılarla kendimizi. Bizim buradan alacağımız mutlaka dersler var. Onu da bir başka zaman, başka bir yerde umarım konuşma fırsatımız olur. Sorularınıza da o zaman yanıt vermek isterim. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Sağ olun, var olun.